Otomobil Meraklısı Ardalı kanalımdan hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. İkinci el ve sıfır otomobillere dair an veya son dakika gelişmelerle karşınızda olmaya devam. Mayıs ayında 450 bin üst limitle engelli raporuyla alınabilecek otomotiv 3 tane marka var ve bunların hangi modelleri dilerseniz bunlara hep beraber bakalım arkadaşlar. İlk olarak karşımıza Hyundai çıkıyor. Hyundai'nin Bayon, yani telaffuzuyla Bayon modelinden arkadaşlar 1.4 100 beygirlik benzinli otomatik model 397.500 TL liste fiyatı arkadaşlar. Bakın bunlar liste. Her bayiye gittiğiniz zaman engelli raporuyla biliyorsunuz fiyat farklı oluyor. Bunu buradan altını çizerek söyleyelim. Aksesuarları, bayilerin kendi fiyat verdiği fiyatlar. Style paket 432.950, Elit paket 438.950 arkadaşlar. Bu 3 paketin hepsini sahip olma fırsatınız var. Bir diğer marka olarak Kia sevgili dostlar. Kia'dan da Kia Stonic'in 1.4 100 beygirlik manuel cool paketinin otomatik olarak vergi indirimine girdiğini görüyoruz. Aracın fiyatı da 449.900, büyük bir olası muhtemel bir dahaki zamda bu listeden çıkacak gözüküyor. Ve son olarak bir diğer marka Dacia Sandero Stepway arkadaşlar. Prestige paket, en dolu paketi diye geçiyor. 1.0 Turbo Xtronic 90 beygir 434.000 TL'lik liste fiyatıyla karşımıza çıkıyor. Şu an engelli indirimiyle alınabilecek 3 SUV marka bunlar arkadaşlar. Yine diğer videolarla karşınızda olmaya devam edeceğiz. Tek yapmanız gereken sağ alt köşeden kanalımıza abone olmak. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.